Merhabalar dostlar, on dört Kasım iki bin yirmi beş akşamı saat dokuz altı geçe Kamu Aydınlatma Platformu T V sekiz T V Yayıncılık A Ş İzahname S P K onayına sunulan. Bakın arkadaşlar, T V sekizi biliyorsunuz, Acun Medya, Acun Ilıcalı. Ne diyor arkadaşlar? Halka arz başvurusuna ilişkin taslak izahname. Hemen bakalım, şirketimiz yönetim kurulu şirket paylarının ortak satışı ve sermaye artırımı suretiyle halka arz edilmesine ve bu kapsamla ilgili başvurunun gerçekleştirilmesine karar verilmiştir diyor. Adamlar arkadaşlar halka arz ediyor. Kanala haberiniz olsun. üç milyar iki yüz milyon Türk lirası kayıtlı sermaye tavanı içerisinde yüz elli milyon Türk lirasından yirmi bir milyon lira arttırılarak yüz yetmiş bir milyona çıkarılmasına ve şirketimiz pay sahibi Acun Medya Holding A Ş'nin şirketimizin de sahip olduğu on dört milyon Türk lirası değerli toplam on dört milyon adet payın, ort-, e, payın ortak satış yoluyla halka arz edilmesini suretiyle gerçekleşecek diyor. Yani arkadaşlar olayın özeti şu: yirmi bir milyonluk sermaye artışı, on dört milyonluk ortak, e, satışı, toplam otuz beş milyon lotu arkadaşlar halka arz etmek için S P K'ya başvurmuşlar gözüküyor. Hayırlısı olsun, gel gel sen de gel arkadaşım. <laughs> Bir sen eksiktin diyelim, hayırlısı olsun diyelim. İyi günler diyorum, sağ olasınız.